Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Theft Wars'ta oyuna yeni gelen şeylerden bahsedeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi ben söyleyeceğim, o da size aktaracak. Evet artık e, televizyon hani bir yazılar yazıyordu işte, artık çok yakında televizyonlarda
Aynen, çünkü bizim evimizin arkasında bir şey var. Orada böyle koyuyorsun. Orada Hey Taxi yazıyor. Sonra bir tane daha ev var. Evde de ondan bir tane daha alıyoruz. Şuna koyuyoruz bu eve. Bu eve. İşte az önce arkamdaki şu yeşil evde. Yeşil çatalı. Sonra dans eden kişiler var ya. Onların evinde de bir tane şey var. Bilgisayar var ama kumanda var orada. Yani boşu boşuna niye kumanda var ki yani? Bir şey olacak kesinlikle. Şey Yağız dedi ki şu paraların ee, işi bence kullanacak, oradan paralar falan alabileceğiz falan diyor. Bir de şu evin oraya içeri girdiğimizde yer çekimi var.
Aynen arkadaşlar, arkasında yer çekimi yazıyor. Taş sesin arkasında bak.
Dur şimdi. Bak sarsılıyor.
Sarsılıyor arkadaşlar.
Bakın.
Arkadaşlar bu arada dışarıda sarsılıyor ama arkadaşlar dışarıda hafif sarsılıyor. Burada nedense çok hızlı sarsılıyor. Nedenini çözemedik ama.
Nedenini çözemedik. Acaba bu eve girilip sonra burada televizyon izlenebilecek öyle bir şey mi olacak?
Arkadaşlar Arkadaşlar herhalde çok yakında artık oyuna çok yenilikler geliyor.
Bilim gibi bir şey olacak.
Artık çok yakında yenilikler gelecek ve artık evine girebileceğiz.
Bakın o şey de var. Böyle televizyon şey bir şey var. Onu böyle koyuyorsun sonra televizyon hey taksi falan yazıyordu ya. İşte bunda var ama bunda nedense olmadı. Denedim ben, olmadı. Acaba bu dolaplar da açılmıyor. Yakında açılacak mı? Ee, işte Yağız dedim. Bence şunlar da açılacak. Bence çok doğru.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar artık herhalde arkadaşlar YouTube varsa hani o arkadaşlar yeni gelen şey var ya, artık arkadaşlar artık herhalde e, normal hayatta da e, beraber oynayabileceğiz.
Aynen, tek başımıza burada böyle arkadaşlarımızla oynayabileceğiz. Böyle bir şey olursa yani çok güzel olur. Ee, The Theft Wars'ın yapımcısı duy bize.
Aynen. Ay, YouTube var yazı yapımcısı duy bize. Lütfen bak videolarımızı izliyorsun. Yorum yazmıyorsun.
Harbi şimdi benim asla böyle ana caddede drift attığım yer var ya. Orayı böyle kısa alanda ben atabiliyordum. iki üç ay geçti, şimdi artık atamıyorum. Ne olmuş? Ana cadde alanını uzatmış.
Aynen.
Kesinlikle görmüş videomu.
YouTube yapımcısı videolarımızı şu an izliyorsa de ki e, artık ben de artık kişilik yapayım mı YouTube varsa.
Yani böyle silah şeyinde yap. Ne olur bunda da yap. Arabada böyle drift videoları şeyler yapacağız. Böyle çok güzel şeyler olur. Değil mi Yağız?
Evet arkadaşlar bu arada hani G T A beşte e, hani beraber oynayınca Burada yani artık e, Duty Force'da artık oynayabilirim. Herhalde çok yakında da Duty Force
İnşallah olur.
herhalde çok yakında olacak.
Evet.
Bekleyin ya. Duty Force yapımcısı. Lütfen yap bunu ya.
Duy bizi.
Lütfen bunların dediklerimizi yap.
Gerçekten bizi duyuyor ya.
Ya lütfen bu dediklerimizi yap ya.
Ana caddeyi uzatmış bildiğin.
Duty Force yapımcısı. Eee lütfen. Lütfen. Türkçe de bil. Türkçe bizi çevir. Bak bizi şu an biliyorsun. Türkçe de biliyorsun. Sen bak yolları uzattın. Türkçe de biliyorsun Duty Force yapımcısı demek ki.
Evet.
Türkçe de biliyorsun. Lütfen duy sesimizi.
Yeni evler yapacak mı, yapmayacak mı? Bunu araştırdık ama bulamadık. Başka bir videolar işte yok. İşte sadece oyunun tanıtımı gibi şeyler vardı değil mi Yağız?
Aynen, aynen. Sadece orada. Oyuna çok yakında yeni yeni. Sadece ha orada o hani yeniden açılan Scar var ya. Scar.
Evet.
Yeni silah. Ama burada niye yok? O da bak işte burada.
He, Scar değil onun adı. Bir tane sniper var, silah oyunu.
Bak.
Böyle arkadaşlarımızla böyle silah oyunu oynuyoruz ya. Multiplayer var. Onda böyle siyah bir tane sniper var. Kar doksan dokuz, Kar doksan sekizi demiyorum. İşte bir tane daha var ama bunda yok. İki tane silahçı var. Şu birinci silahçıda yok. İkinci silahçıda da yok. Tamam, Kar doksan sekiz var da. Ama nedense yok. Ben gemilere baktım.
Bu arada arkadaşlar.
Gemilerde de orada bedava silah da vermiyorlar.
Bu arada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Baştan da söyleyelim. Ee, benim kanalıma da abone olursanız sevinirim.
Yani arkadaşlar e, bu şey silahlı şeylerini bunları biliyorsunuz, yorumları yazmayı unutmayın yani. Çok merak ediyoruz. Yani biz de araştırıyoruz yani neler olacak neler olmayacak.
Tabii arkadaşlar Tacettin yorumları çarptı. Tabii arkadaşlar yorumları çarptı. Atacak tabii ki.
Tamam. İşte artık evle şey Detective varsa birinci adamın adam var ya, şu birinci karakter. Onun şeyini e, artık şey yapsınlar. Onun evi küçücük. Bir tane odası var. Büyütsünler, iki katlı bir şey yapsınlar ya.
Bu defa yapalım. Bu arada artık daha kolay bir yol yap. İkinci karakterin almalı. Nasıl alınması ile ilgili. Üçüncü karakter mesela.
Aynen.
Daha kolay bir yol yap. Bak paramızı alıyorsun. Bu oyundaki paramızı alıyorsun. Bir tane arkadaşlar bu arada bu bende de yaşandı. Ee, ben bir keresinde ikinci adamı çıkartmak için parçaları buldum. Parçaları bulunca ben üç bin lira aldım. Oyunda.
Para.
Bu defa artık Bana. Ben artık para almayayım artık bizden ya. Para almayayım ya.
Evet ama şey yapın. E, artık e, iki kişilik bir şey yapın. Böyle eğlenelim. Yani biz biz bunları istiyoruz. Bir dakika. O. Ben şunu bir sabah yapalım.
Daha yazarım daha.
Tamam, biliyorum.
Arkadaşlar burada e, çok yakında yeni yeni detaylar gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim kanalımı takipte bırakmayın. Ben de arkadaşlar yeni yeni detaylar getireceğim.
Evet, düşüncelerimizden yani bir gün biz de araştırıp kendi YouTube kanalında da gösterebilir.
Aynen. Tabii benim kanalımda takipte e, olmayı unutmayın.
Evet. Yani kesinlikle yeni şeyler gelmesi lazım ya.
Evet. Yeni şeyler gelince mesela mesela böyle e, birinci, şu birinci adamın evini mesela iki katlı yapın. Dört katlı yapın.
Aynen.
Üç katlı yapın. Villa yapın.
Ya bir de şöyle bir şey var. Nedense oyundaki şeyi kaldırmışlar. Ee, bir tane şimdi böyle insan öldüğünde böyle onun e, şey onu tutabiliyorsun ama artık tutamıyoruz.
Aynen. Bu hakları kaldırıldı.
Ben eskiden tutuyordum, sonra bir tane bagajda arabanın bagajına koyuyordum, götürüyordum, bir yerlere gezdiriyordum.
Bu arada arkadaşlar yeni yeni efsane kodlar geldi. Onları da takipçiyle beraber yapacağız.
Evet.
Çok yakında.
Kodlardan.
Tabii arkadaşlar kodlarını göreceğiz. YouTube'dan bakmalıyız.
Evet.
Kodların tamamını izlediğimiz zaman e, YouTube'dan bakıp da
Bakın hatta ikinci silahçıya bakalım. Orada sniperci yok. Sniper şeyi yok. Bakın.
Tacettin, Tacettin. E, hatta birinci kodu yazar yazsak bile. Hey taksi yazsana Tacettin.
Hı?
Arkadaşlar Tacettin hey taksi yazsın.
Ha bak yazıyorum.
Hey taksi. H büyük. Hey taksi yazsın, tam taksi gelecek. Hey taksi. Ve arkadaşlar bu kodla beraber bir tane taksi gelecek. Arkadaşlar zaten siz sabah yapmayı biliyorsunuz. Daha. Daha. Ve geldi.
Bakın.
Bakın hey taksi. Ve artık taksi geldi. Arkadaşlar bak ya bir de tamamını bilmiyoruz kodları. Tamam. Bir de arkadaşlar yer çekimi kodu var. Uzaya geliyoruz böyle. Değil mi Tacettin?
Evet.
Öyle bir tane daha kod var. Bir dakika.
Bir tane kod var. E, Good Great Mini falan da öyle bir tane kod var. O koddan onu yazıyorsun.
Yer çekimi oluyor arkadaşlar, böyle biz zıpladığımızda havaya kalkıyoruz.
Hava sıçramamız çok iyi oluyor. Yani
Yani arkadaşlar evlerimizi suda bile vurabilir.
The Detective'in varsın yapımcısı. Duy bizi ne olur.
Evet.
Burada var görüyorsun.
Görüyorsun bizi.
Lütfen artık e, bizim artık bu şeyleri yapar. Getir oyuna. Artık bu şeyleri oyuna getir.
Bence o tür. Şey başka başka turist, başka kişiler de Ruslar, İtalyanlar onlar da oynasın diye İngilizce yapmış. İngilizce ana dil ya.
Aynen.
Şu apartmanlara apartman yapmışlar ama içeriye girilmiyor.
Arkadaşlar ben artık ben başka bir şey bilemiyorum. Tacettin e, bildiklerini anlattım mı Tacettin?
Ben de artık aklıma bir şey getirmeyi.
Neyse o zaman videoyu bitirelim. O zaman videoyu bitirelim.
Hoşça kalın. Yorumlara bir şey yazmayı unutmayın. Bay bay.